Hepinize merhaba arkadaşlar. Assetto Corsa'dayız ve bomba bir modla sizlerle beraberiz. FİAT EGEA. Evet arkadaşlar, daha önceki Assetto videolarımızda da söylemiştik. Hemen modelde emeğe geçen arkadaşlarımı söylüyorum. Emir Bardakçı, Yelkant Modacı, Hüseyin Ülken, Berkay Aksoy. Arkadaşlar ellerinize sağlık. Güzel bir mod ortaya, güzel bir model ortaya çıkmış. Assetto Corsa'ya Convert'inde DPC grubu yaptı. DPC grubuna da çok çok teşekkür ediyoruz. Kendileri de buradalar zaten. Sağ olsunlar, var olsunlar. Aracın bir versiyonu daha vardı aslında. O yetişmedi arkadaşlar. Onu daha sonra çekeriz. Eğer yorumlarda yazın, çekin derseniz çekeriz. Ekip arkadaşlarım, DPC grubundaki arkadaşlarım hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Peugeot 106 var, Honda Civic var, EGEA var. 3 araba ekledik. Bugün 3 arabayla böyle güzel güzel gideceğiz. Egea'yı da convert derken DPC grubu çok güzel yapmış gerçi. Tam gerçekçi olmuş. Hani böyle uçup gitmiyor. Çok böyle bayılıp da kalmıyor. Ben kendim de biliyorsunuz EGEA kullanıcısıyım. Burada kullanacağımız benzinli modeline göre ayarlanmış. Gayet gerçekçi olmuş. Onu da söyleyeyim. Ve bu tarz modlarla oynamak istiyorsanız işte 106 olsun, Civic olsun, DPC'nin diğer modları olsun. Video açıklamasındaki linke bakmanız yeterli diyoruz ve hadi bakalım yola çıkalım o zaman. Yine şey yaparız arkadaşlar, böyle sağdan sağdan, yani sol şeridi kullanmayalım değil mi? Sağ 2'den aynen böyle sakin sakin bir yerleşip ondan sonra hadi gazlıyoruz deyip öyle güzel oluyor çünkü böyle. Ben şöyle en arkada kalayım. Böyle sağlı sollu sağlı sollu dizilirseniz sağ iki şeride. Oo, şu renk çok güzelmiş ha Ferhat'taki. Kırmızı abi efsaneymiş ya.
Vereyim abi tur.
Bir tur bineyim ya ama. <laughs>
5 lira. Aa,
Ay egzoza bak egzoza.
Sol şerit yasak tamam mı beyler?
Bir sağ bir orta, bir sağ.
Herkes yerleşti mi? Bir sağ bir sol bir sağ bir sol çapraz çapraz herkes yerleştiyse.
Lazım ama biraz. Yani şey.
He tabii hızlanın biraz, bu ne böyle böyle.
Tamam buradayım tamam.
He hadi yüze falan çıkın ya, böyle olmaz.
Aynen yapıştır.
Sese bakın arkadaşlar, ses öyle bir tatlı olmuş ki. Daha böyle çapraz yaparsanız yan yana değil de. Ondan sonra tamam. Hadi bakalım 3 2 1. Güzel. Yapıştıralım biraz.
Aynadan çok güzel gözüküyor araçlar abi ya.
Aynen. Kırmızı Fero güzelmiş ya.
Biliyorum.
Ne kadar
Niye kornaya basıyorsun abi?
Sana selam veriyorum oğlum.
Abi gri arabaları sevmiyorum ben. <laughs> Kırmızı olacak anlıyor musun?
Çok tatlı bir popcorn mu hissediyorum Egea'da?
Evet abi evet. evet.
Çok güzel oluyor aslında. Oh my god.
Hele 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 hele. Yetişe hele.
Oo bu da güzelmiş. Atağındaki renge bak.
Abi Kaan abinin özel seçimi o.
Güzel güzel.
Sezer. Kardeşim.
Yardırıyoruz.
Haritanın ismi Şuto arkadaşlar. Çok merak edip yorumlarda soranlar oluyor. Şuto. Baba. Hop, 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 hop.
Nasıl sekiyor abi, görüyorsun değil mi?
Efsane ya bu. Egzoz sesi çok güzelmiş. Böyle gazı bırakınca yüksek devirdeyken.
Baba.
Yapıştır. Oo, 106'ya bakın. 106. Oğlum.
Bak maşallah dediğin 2 saniye yaşamadı.
Sesi. Öyle böyle ses yoktu ya. Öyle böyle ses değil yani.
Sesi gerçekten güzel 106.
Bir de vites küçülttü herhalde orada tam böyle.
Aynen.
Beni benden aldı.
Peki şukul yapacaktım ama olmadı. Çok kıvırdım direksiyonu.
Emre abi bir rolümüz var mı?
Gidin de.
Gel.
Sezer abi.
Kaç yapıyoruz?
3.90 iyi mi?
3.90 iyi. Hadi gel.
Tamam.
Ahmet'im pardon.
Gel yanıma canım. Hadi hızlan biraz.
Dokatırdım.
Tanıyorum.
Yavaş.
Sen bas kornaya.
Kornaya mı?
Hı hı.
Abi.
Dur. Dur bekle. <laughs> Dur. Tamam yürü. 2.70 yapalım yürü.
Özür diliyorum, benim hatam.
Ya da ha 2.70 yapalım. İyiyiz.
Yani ikisi arasını açınca ortanızdan geçebilecek.
Bekliyorum.
Tamam.
Erken bastı. Neyse sıkıntı yok.
Ben sayayım.
Aynen Abi saysın ya.
Yo.
Yo ben saldım ya.
Tamam hadi o zaman.
Olmadı.
3.90 yap.
3.90'da şu an eşitiz arabalar çok iyi. Sayın abi.
3, 2, 1 bas. Lan. Ben inip koşayım dedim.
Hakikaten inip koşasım geldi.
<laughs> Honda'lara bak. Bildiğin kafa kafaya gidiyoruz da aynı. of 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 Sezer.
Aynen abi.
106'ya bak ya ses. Abi arkadaşlar o 106'nın videosunu mutlaka izleyin. Çok deli bir video olmuştu.
Aynen.
Abi aracın dörtlülerini falan da göster istersen kaza yapmadan.
Tabi aracın dörtlerini yaktık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dörtlüleri var. Plaka aydınlatması var. Akşam olsaydı onu görecektik. Kısalar uzunlar ayrı yanıyor.
Geri vites lambası var.
Geri vites lambası var aynen geriye takınca. Ama bizde R yok arkadaşlar ona göre.
Bilmem.
Oy.
Öyle.
Bize bak Kaan.
8 8 8 8.
Seke seke gidiyoruz ha. Eski Tofaşçılardan kim kaldı oğlum? Spor yayları taktık.
Sesi, aracın sesini açacağım arkadaşlar. Aman yavaş.
Allah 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 Allah.
Aracın sesini açacağım.
Çok güzel, çok güzel.
biraz Kulağınızı pas silmesin.
Kafadan sanki çok sekiyor yapmışım. İkincisinde bunu yapmam abi ya.
O sıkıntı yok ya. İçi de bu şekilde. Hele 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 hele. Vay yavrum vay. Oğlum Peugeot'lar darlıyor lan. Lan Peugeot'lar darlıyor.
Güzel, güzel.
Peugeot'lar darlıyor oğlum.
Ne kurtardık be.
Ahmet neredesin?
Abi vallahi bastınız gittiniz, tam arkanızdayım, geliyorum.
Tamam bekliyorum ya.
Hadi gaz kestim. 150'ye kadar düşeceğim.
Alma tamam gel hadi ya.
150'ye kadar düşüyorum yavaş yavaş.
Hüseyin sakın. Ha.
Of of Ahmet yavaş Ahmet.
Öyle de gelmezsin bu arada, aklımız gitti.
Oğlum Peugeot topla.
Kim vuruyor?
Peugeot'lar sıkıştırdı. Çekemediler beni. Peugeot'lar sıkıştırdı.
Hüseyin darladı azıcık orayı.
Sesini de çıkartmıyor.
Ya ya hiç sesi de çıkmıyor. Hayır Hüseyin.
Yeşil de iyiymiş lan Hilmi.
Aynen.
Oo arkadan çok güzel duruyor ha yeşil.
106'ya en çok yakışan renklerden.
Kanka 106 evet gerçekten ya.
Hayır. Allah belanı versin.
Bir de plaka da mor biliyor musun abi?
Aynen aynen. DPC işte ya.
DPC yapıyor ya.
Yapmış ya. Yapıyorsunuz lan bu sporu.
Atan, atan, atan.
Evet çok iyi çok iyi, devam devam.
Şu an seni
Oo nasıl çekiyor, nasıl çekiyor?
Bu arada Emir Bardakçı kardeşime modeli verdiği için teşekkür ediyorum. Özellikle Berkay Aksoy'a da özellikle teşekkür ediyorum bu modifiye parçalar falan. Aslında diğer olan modelde modifiye parçaları falan yine bayağı var da onu daha hazırlayamadık dediğim gibi. O da gelecektir. Oğlum bak frene bir koyarım.
Düt. Düt. <laughs> Emre Bozkurt'u geçin geçin ha.
<laughs> Frene Mami dürtüyor beni, frene çak frene çak diyor.
Aman İzmitli.
Uuu çak.
İzmitli İzmirli oldu.
<laughs> Orayı da öyle be.
İzmitli karşı yakaya geçti.
Ulan yol verdim dedim.
Allah sizi lan.
Of düzelttim.
Yavaşladım.
Araçlar çok keyifli bu arada. Hakikaten elinize sağlık. Mükemmel yani. Tam böyle gazlamalık olmuş. Başka haritalarda da denemek lazım.
Tabi tabi.
Biraz dediğim gibi kafa sekmesini azaltırsak daha keyifli olur.
Çok önemli değil.
Gibi ya.
Çok önemli değil o kadar.
İleride misiniz siz abi ya?
Evet.
Tüneli çıktınız mı tünele?
İlmi bassana oğlum, adam makasa girecek. Lan İlmi. Adamı makasa sokmadın, hevesi şanzımanında kaldı.
Elim şanzımanında kaldı, makasa gelemedim.
Atan atıyor bak.
6. vitese gidiyor ya.
Atan atıyor. Hadi bir top speed deneyelim ya. Top speed bakalım bir. Egea'da.
Hadi bas, bas. Bırak
Şu 106'nın da yanına gideyim de. Artistik yapayım. Dur bası açayım amfiyle.
Düt düt, sola çıkmayın düt. Emre abi yanından uçak geçecek Emre abi.
Yavaşlayan dörtlü.
Oo. Bas sesi geliyor mu size?
Geliyor geliyor. Kulağıma bastı.
Kaan abi ne geçtin be?
Hilmi abi bir bas sesi verir misin abi?
Yok, ondan sonra patlıyor.
Abi 250 106. Kesiciye giriyor.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Bilerek yaptım, bilerek. Abi pit çeker misiniz?
Direkt önüme attı.
Evet, bilerek. Ama orada amacım neydi biliyor musun? Dokunup kıvılcım çıkarttırıp devam etmekti ama biraz çok kırmışım.
Pit mi çekiyoruz?
He, pit çekiyoruz.
Evet çektik. Terse gidelim mi?
Ters.
Olur.
İleriden soldan da çıkabiliriz.
Tamam.
İleriden soldan çıkalım daha iyi olur aynen.
Tamam.
İleriden sol mu?
Aha, ben en önden gideyim abi.
Tamam abi.
Aynen,
Atağını takip ediyoruz arkadaşlar.
Lan burada çarpma <laughs> var mı?
Sesi çok tatlı.
Vallahi helal olsun abi. Çarpma olmayan yerde nasıl çarptım bilmiyorum.
<laughs> Çarpma olmayan yerde çarpılır mı lan?
Normalde orada şey yok abi, çarpmıyor yani. İç içe giriyor. Nasıl oldu?
Bir Atahan Konya nasıl çıldırdı?
Ha, sol yukarıdan diyorsun Atahan sen.
Evet abi.
Tamam.
Atahan çıldırma tamam oğlum. Araba bastı.
Köprünün oradan diyorsun değil mi Atahan?
Evet.
Evet, sola giden yoldan devam.
Hele.
Abi çok tatlı be sesin be.
Açtı. Atahan eli açtı.
Rengin falan var ya Emre abi. Muazzam ya, muazzam.
Şunu kısayım lan biraz.
Ben sinyal çekeyim de bari sola sapacağımı anlasınlar. Sola sinyal çaktım. İlk sapaktan sola çıkıyoruz, haberiniz olsun.
Üf. Kenara.
Abi!
Atay!
Araba yoldan kopmuyor yalnız ha.
Aynen.
EGEA kopmuyor ya, EGEA güzel.
Kim yaptı be?
<laughs> Aleykümselam canım.
Aleykümselam.
Aman Sezer abi gel düzelteyim.
Çok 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 makas atarken kazaya sebebiyet oldu.
Sezer abi ben sana dokundun mu ya?
Araç içi kameralarımıza yansıdı.
Samet abi.
Beyler.
Topladın mı?
Topladı topladı, gel gel Ahmet gel.
Oo köprüye bak. Oğlum ben niye kesiciye girdim lan?
Allah'ım ben seni sıkıştırıyorum, kusura bakma ya.
Geldi lastiğim.
Göremedim Evet evet.
Aracın yalıtımı güzelmiş ha. İçeride ses vermiyor fazla.
Duyamıyorum.
San Francisco Köprüsü.
Gel hadi gel, bekliyorum gel.
Japonya'da.
Abi ezber bozan Selen ya o yüzden.
Ahmet aynadan öyle bir görünüyorsun ki abi.
Vay Kaan'a bak Kaan'a, vay be.
Anlatamam sana ya.
Kaan'ın rüzgarına gerek bari.
Hilmi abiye sürttür bakayım ya.
Hilmi'ymiş o? Hüseyin'miş. Hüseyin geliyorum.
Gel
Aha virajmış.
Biraz gaz kesin abi, yetişelim Ahmet.
Benim arabam çok yavaş.
Ahmet.
Gel gel abi gel.
Titreye titreye döndüm.
Sürttür bakayım.
Ahmet var ya az daha gidiyorduk ha.
Evet ben gittim.
Ben hayatı zor tutundum vallahi orada.
Oğlum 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 Allah.
Ne
Yol bozuk yol. Ne oldu?
Soldan geleceğim sandım abi.
Ne oldu?
Ne oldu?
Standartlarına göre gitmiyor.
Bir şey olmadı oğlum, ne oldu? Var mısın oğlum?
Nasıl mal mısın, görmedin mi?
Neyi?
Soldan soldan.
Araban sektiğini mi?
Hayır, kimse çarpmadı mı sana?
Ya? Yok, kimse çarpmadı.
Araba niye öyle oldu?
Oğlum şey var orada.
Ne var?
Haritada bug var, bug.
Ha, öyle desene.
Ben şurada sağda durayım da Mami sürecek biraz da. Hadi gel Mami.
Tamam abi, bekleyelim.
Arkadaşlar Mami'ye veriyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
Hüseyin Bey.
Samet abi aynı yerde
Biz sıfırdan kalkalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne ağzını geveleyerek konuşuyorsun lan?
Kız sesi kız.
Hilmi abi en son
Kornayı duyuyor musun Hüseyin abi?
Ağzını gevelerek mi konuşuyorsun? Ayıp
Şaka yapıyorum oğlum.
Ne anlamadım.
Sen benim çiçeğimsin.
Ha 3'te mi? Dur dur dur. 3'te mi?
Evet.
Oha sesi çok iyiymiş bu arada ha.
Lan! Açın lan arayı.
Neyse sonra.
Açın lan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Sezer abi beni kızdırtma ama.
Oğlum filan balata sesi geliyor lan.
Basıyorsun şöyle. Baba nasıl gidiyor baba baba. Ege'ye bak nasıl basıyor. Allah.
Araç sesi bayağı iyi ha.
Standart Ege mi ya?
Antonia ne oldu?
Allah!
Abi vallahi Patlattın.
Ne oluyor burada?
Ayıp be.
Ata Antonia hile açtı, ben de dayanamayıp frene bir koydum.
Ne oldu Mami, gelemiyorum Mami.
Abi Sezer abi yolu kapatmış da biraz onun gazabına uğradık.
Gel hadi gel.
Sunucuda da böyle yapıyor. Abi yarışak diyor, hemen açıyor alttan şeyi.
Kim?
Öyle öyle. Öyle ata.
Bu Ata Antonia hep böyle oğlum.
Rol yapıyoruz ya.
Yok abi bizim sunucuda zaten kitleme var.
Bırak bırak.
Ya sen de sen kurucusun oğlum, kurucusun. Neyse şimdi burada her şey.
Server'ın kurucususun ya. Ayıp ya. İnsanlar sana yetişeceğim diye ne kadar...
Oğlum toparlıyor. Oğlum sen direkt server'sın.
Aynen.
Ahmet toplam ya.
Oğlum sen makine.
Öbür yoldan gidin de gazdan. Bura virajlı ve darmış.
Aynen öbür yoldan gidelim ya. Pit mi çeksek?
Pit çekin öbür yoldan gidin.
Aynen pit çekelim hadi.
Tamam.
Bura dar olur.
Bayılırım.
Hilmi abi.
Ekmek çıktı.
Frene basmadım. Durmak için seni kullandım.
<laughs> Ne güzel abi. Soldan, soldan.
Oğlum sen niye çok çeviriyorsun lan direksiyonu?
Bir anda direksiyon hafifliyor biliyor musun? Sertken. Vallahi bak.
Evet öyle bir şeyler var. Ben de
Çok çeviriyor.
O yüzden bir anda dönüyor.
Direksiyon pompasında arıza var.
Bakayım Ferhat Evet.
Hayda. <laughs> Çarptın abi yine.
İşte çarpılıyormuş, deneyeceğim dedim ya.
Sen bana karşı çarpıyorsun abi.
Bir çizgi var demek.
Ay Ahmet ne güzel şey
İyi denk geliyor abi o zaman.
Ay.
Kanka araba çok tatlı gidiyor biliyor musun? Böyle sağ sol yapıyor sanki böyle hiç geride yapışıyormuş gibi.
Sesi bayağı.
Ticari gibi. Sesi çünkü.
AK-47. Aslan.
Hadi yavrum.
Abi araba ya.
De.
Millet nasıl gidiyor böyle?
Bizim araç gitmiyor kanka.
Biz üçümüz böyle
Bunlar niye bu kadar hızlı?
Bizimkiler LPG'li onlar.
Sezer abiye bak, Sezer abiye.
Seni
Ne darladı be, ne darladı be.
Ara yapın da makasa girelim abi.
Oo.
Biz arkada çok güzel gidiyoruz ama.
Ya biz böyle
yapıştır ya.
Abi siz reklam filmi mi çekiyorsunuz?
Benim bildiğim sağ buradan geç.
Ne?
Reklam filmi mi çekiyorsunuz abi arkada?
Neyini?
Tabii tabii.
Güzel oldu.
3 kişi
Ha, Ege'ye yazılımlı yapsak mı ya?
Berat sallama lan.
Abi bir anda bir kaymaya başladım.
Ege'ye yazılımlı. Alo, Ata.
Zar zor toplayabildim.
Ne yapsak mı?
Ege'ye yazılımlı.
Dumanlı mı?
Ben istesek böyle
Aynen.
Aynen ondan.
Eğer Emre abi isterse bu aracı
Aslında duman şart değil, yazılımlı olsun yeter ya.
BMW gibi ikisi yeter.
Bence de.
Şey, Emre abi isterse
O istiyor zaten ya, o istiyor.
Şeyin. Yok yok, onun arabasının aynısını bulduk, station wagon olanı. İsterse onun kara dumanlı yapabiliriz yani.
Ay.
Ha,
Kara duman değil lan, BMW gibi
şu JZ500 vardı ya BMW.
Sezer abi.
Onun gibi istiyor ya.
O kadar yüklü mü olsun?
Kocaman ya. Bildiğim ben.
Aynen.
Dünyada tek.
Samet abi.
Hadi bekliyorum efendim abi.
Dünyada tek diyor. Şu an bende onların sesi az geliyor biliyor musun?
Konuşuruz konuşuruz.
Niye öyle?
Abi Sezer abi ben görmedim, fark edemedim ya. Pardon. Bekliyorum abi gel.
Hadi bana kimse yetişemiyor ya.
Samet abi yerin dibine soktun adamı. Göremezsin.
Ya ne yapıyorsun ya?
Gitme attın abi.
Ha, geliyorum geliyorum, siz gidin.
Sağdan sağdan.
Ya <laughs> görüyorsunuz değil mi? Bana yapılan bir komplo.
Tüh be.
Burada yetişirim ben ya.
Çok özür dilerim.
Yavaş gider.
Ben arkadan izleyerek olarak efsaneydi böyle bir anda bir şey oluyor.
Hilmi abi gel bir kalkalım ya.
Solun boş böyle bir artistlik yapayım falan.
Hilmi abi.
Geldim geldim arkandayım. Yap.
Gel gel. Bir rol yapalım.
Ama misal yani şey olsun isterdim ben Atan.
sana Gel abi.
Mesela
3.90 abi. Çek 3.90.
Mesela ayarı
Abi ya tam aradan girecektim ben ne güzel.
Anlamadım Sezer abi bir daha.
GTR'da turbo ayarı.
GTR'da.
Say abi.
GTI'da.
3.90'a çıkalım.
Mesela turbosu var ama ayarı yok.
Sen say.
3, 2, 1, başla abi.
106'da turbo yok ki abi.
106 GTI'da turbo var canım benim.
Yok abi.
GTI.
Yok abi.
Erken attım değil mi?
Oğlum ben kullandım lan yıllarca. 2 yıl kullandım o arabayı, eniştemde vardı.
Abi 106 GTI sonradan turbolanıyor. Turbosuz diye biliyorum ben.
Hilmi abi anahtarları alayım abi. Dönüşte alırım abi. Hatta sen şey yapma.
Yok abi.
İstersen şimdi sökeyim.
Benim öyle uğraşmaz.
Sağ cama fırlat direkt abi.
YTT. Bilim var mı diyeceksin. Mami.
Evet şu sola çekelim abi.
Bakacağım bir yandan.
Bitirelim videoyu yavaştan. Sola aynen.
Sağa çek bana.
Sol sağ karışık biraz ama neyse.
Kimin solu?
Kime göre neye göre sol?
Ah be.
Yani.
Kazayla bitirelim evet.
Kazayla bitireceksen al.
Evet, Ne oldu? Ha.
Tamam.
Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Ege geri geri drift yap abi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi görüşürüz
Bayağı YouTuber olmuş.
Bay bay.
arkadaşlar.
Intro gir. Outro gir.
Hepiniz daha
Hadi yeğenim.
Den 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 den.
Den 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 den. <laughs>